Mithat'tan mı alacaksın parayı?
Başka çare var mı kardeş?
Aldığın parayı buraya mı vereceksin?
Ya sen o herifi tanımıyorsun oğlum, delik deşik eder bizi.
Kendi adıma alacağım. İstemeyen yok bu işte.
Korkanın yedi ceddini şey diyeyim ama...
Aması yok! Ölecekmiş. 3,5 güne kadar ölecekmiş çocuk.
Ya dur bir dakika dinle. Çok tehlikeli bir heriftir o, tanımıyorsun.
Ben zaten ölü doğmuşum kardeş. Hayatta bir kız sevdim. Tanıdım. 3-5 gün yüzümüz güldü, karnımız doydu. Buna da şükür. Aha bizim orada benim gördüğüm güne padişah hayatı diyen yığınla adam var. Nasip bu kadarmış. Kimseye peşimden gelin diyemem. Peşimden gelen de sağ olsun, gelmeyen de. Evet kardeşler.
Ben geliyorum Şehmuz.
Anasını satayım ben de.
Tamam.
Ferdi Tayfur olamadan ölürsem yanarım. Geliyorum kardeş.
Yürü ulan! Boku bokuna ağlatma bizi!
Hadi be!
Hadi!
Ne kadar çabuk karar verdiniz ha?
Sayende ağam.
Ah, adam olun teresler! Ne olan it? Dayılanacak mıydın yoksa?
Ne haddimiz ağam?
Ah, aferin! Aferin köpek! Yo, yo, olmadı! Gene gücendin! Hiç gelmem böyle numaralara! Böcek gibi ezdiririm adamı! Bak! Bu köpekçik yok mu köpekçik? Bir zamanlar Gülistan bana kaçtı diye... erkeklenmeye kalkmaz mı erkeklenmeye? Üç kaburgasını kırdırdım köpeğin! Kıstı kuyruğunu altına, çekti gitti! Niye? Akıllı köpekmiş! Takdir ettim! İnsanlar ikiye ayrılırlar. Efendiler ve köpekler. Efendiler emreder, köpekler atılan kemiği yalarlar. O kadar! Şimdi ben sana ve de buna bir parça kemik atıyorum. Köpekliğinizi bilin ve dua edin. Yalamaya başlayın. Anlaşıldı mı? Tamam mı ulan, tamam mı? Tamam mı köpek? Tamam mı? Ha, tamam mı? Tamam mı ulan? Tamam mı? Tamam mı? Hı, tamam mı? Hı?
Tamam ağam.
Adam olacaksın sen. İyi bir köpek olacaksın. Söyle bakayım. Ben Mithat Ağam'a iyi bir köpek olacağım de. Evet.
Ben Mithat ağama iyi bir köpek olacağım.
Söyle. Sen de söyle. Söyle bakayım. Söyle. Ben Mithat ağama iyi bir köpek olacağım de.
Ben Mithat ağama iyi bir köpek olacağım.
Ha, güzel. Ne kadardı istediğin?
300.000.
Ne yapacaksın lan?
Bir ocak var. Almanya'dan getirmişler. Sahibi zorda. Yarı fiyatına veriyorlar ağam.
Tamam.
Olur şey değil. Bundan sonrası benim işim oğlum. Ben kendi elimle götüreceğim. Ulan insan diye yaşıyormuşuz biz de.
Ulan it, hergele namussuz! Nasıl yaparsın bunu bana lan?
Ölüyordu çocuk. Bir çocuk ölüyordu dayı.
Ne? Geberseydi lan!
Dayı.
Ne, ben senin dayın değilim! Akılsız hayvan! Milyon getirsen vermem kızı sana! Bitti, bir daha sakın civarda dolanma, gebertirim ulan seni! Hadi defol şimdi bakayım! Defol dedim sana! Defol hadi!
Ben sana söyledim ama. Benim dediğim çıktı değil mi?
Hadi buyurun. Aa, hadi sen ayol.
Hadi oğlum ne duruyorsun be?
Aa, hay senin kız aklına şaşayım. <laughs> Kız bu budala için evden kaçılır.
Önce kızı ondan sonra bırak şunu!
Ha şeyli. <laughs> Hadi bakayım. Ne yapıyorsun oğlum? Ayol karı mı seviyorsun, hanımı dövüyorsun? Deliye bak!
Hadi hop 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 hadi.
<laughs> Şaşırdı zavallı. Hadi içeri, hadi içeri!
Hadi yürü bakalım tavukçu.
Hadi bakalım. <laughs>
Sen de yürü bakalım abi.
Yürü!
Neriman abla, Bakkal Bekir polisleri almış geliyor.
Merak etmeyin, halledeceğiz. Ağlamayın, ağlamayın, halledeceğiz.
Ha, giremezsiniz efendiler! Giremezsiniz benim evime! Kanun var ayol! Hem siz ne hakla benim evime saldırıyorsunuz bakayım?
Durun bayan, kendinize gelin, ayrılın, ayrılın dedim, ayrılın biraz.
Çekil! Nasıl kendime gelin? Ne evime diyorsun?
Çabuk hemen bey, çabuk çabuk keselim. Tamam, ben çarşafı alayım. Kendinize gelin dedim size.
Çekil!
Sen anlat.
Kızımı kaçırdı o it, davacıyım.
Astır elini ekçi!
Ağzını seveyim! <laughs>
Peki nasıl girdi içeriye?
Kontenjandan girdi ulan! Kız 19 yaşında komiser bey! İşte nüfusu ve kafa kağıdı. Kendi rızasıyla geldi, bilakis yani hepsi o kadar. <laughs>